Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eskişehirspor Kınıkspor maçındayız. Şu an sahaya şeyler giriyor, hakemler ve oyuncular giriyor. Değişik bir atmosfer var ve bu videoya like rekor kırmayı unutmayın ve 40 abone yaptığınız için çok teşekkürler. Hemen gösteriyorum. Böyle. Değişik bir atmosfer var. Abicim ben neden bu videoyu çekiyorum ve neden çekiyorum onun amacını da bilmiyorum. Yani. Arkadaşlar bir de benim şu yüzümde edit yaparsanız bana çok sevineceğim. Yani şu atmosfer de bayağı iyi. Neden bu videoyu çektiğimi de bilmiyorum, öyle işte. Arkadaşlar maçtayız.
Sayın sporseverler,
Bir şeyler
A Milli Futbol takımımızın eski oyuncusu ve Eskişehirspor'umuzun efsane futbolcusu Profesör Doktor Fethi Heper'in vefatı dolayısıyla sizlere bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum.
Arkadaşlar saygı duruşu başlıyor. Arkadaşlar İstiklal Marşı olduğu için videoyu durdurdum. Maç başlamak üzere. Bu video biraz kısa olacak çünkü kendim çıkartmak istiyorum maçın keyfini. Böyle atmosfer böyle. Arkadaşlar şu tarafta ne yaşanıyor hiç bilmiyorum. Maşallah daha maç başlamadan tezahürata başlamışlar adamlar. Bu arada arkadaşlar neden son zamanlarda çektiğim videoları izlemiyorsunuz? Ve arkadaşlar Gördüm ki benim kanalımı 7000'den fazla kişi izlemiş ve neden abone olmuyor? Lütfen izleyen herkes abone olursa 7000 aboneye geçeriz. Maç başlamak üzere. Arkadaşlar maçın ilk düdüğü başladığında ben videoya devam ettireceğim. Bye. Arkadaşlar maçın ilk düdüğü başlamak üzere. Ve ilk düdük çaldı arkadaşlar, oyun başladı. Gözüküyor mu? Gözüküyordur herhalde arkadaşlar. Kameraya önden bakamadığım için. Arkadaşlar ben ilk gol atıldığında videoya falan devam ederim. Yani neden bu anları çekiyor onu da bilmiyorum. Arkadaşlar SS geliyor. Yok, penaltı. Lan penaltı değil de faul. Faul. Arkadaşlar faul ye.